Selam dostlar, ben Nehir. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başladık, parkur oynayacağız arkadaşlar. Bunlar benim için basit. Belki düşebilirim. O var da kanki. Dur lan. Şuradan bir Aa, kanki. Çok zor. Siz oradan geçeceksiniz madem. Bak, bekle geç. Bekle geç. Lazerler mi var orada? Hayır şansıma. Tamam, burayı bitirdim. Evet. Okey. Ben burayı bitirmek üzereyim. Yandan bir aradan şöyle. Bir aradan nasıl? Hile hocam. Ama hile. Hayır, ben birinci olacağım. Çekilin arabam yoldan çek. Ortadan yaşarsam hiçbir şey olmaz. Ve ben kazandım. Netflix. Evet, bu da kazandı. Bu da kazandı. 5 kişi oyunu kazandı. O oyun bitti abi. Adam içinden mi? Bir tane daha mı yok senin? Gel buraya sen. Hoppa. Hop. Hoppa hoppa geçtim. Oh. Hayır, hayır, hayır. Ya. Oğlum maymunluk nasıl biçim bu şey yapacak? Ulan var ya. Bir tane çocuğum olsun. Basit de zor biraz. Bazı kişiler yapamıyor. Her ben kazanıyorum. Arabanın yolundan çekin. Kaç?
Hayır lan, çok zor. Ya abi. Tamam. Ha, bu da zor. Lan. Ha dur, aklıma bir fikir geldi. Ha? Oh! Yes, geçtim. Okey. Süper. Uy. <laughs> Hayır ya. Buradan şöyle geç. Ben kazandım hocam. Ben kazandım. Bunlar ne yapıyorlar lan? Arkadaşlar, şu önde görünüyor mu ben? Bunlar ne yaptı belli değil. Yes! Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir videonun daha sonrasını istiyorsanız abone olmayı, like atın, bu seferlik yarısı olur.